Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce bu kullanma talimatını dikkatlice okuyunuz. Çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Depresyon ve anksiyete tedavisinde kullanılan reçeteli bir antidepresandır. Seçici geri alım inhibitörü grubunda yer alır. Beyindeki miktarını arttırarak zihinsel dengenin korunmasına yardımcı olur. Citoles, bazı durumlarda panik atak tedavisi için de reçete edilebilir. Tüm antidepresanlar gibi doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Doz değişikliklerine ve ne zaman bırakılacağına da doktor karar vermelidir. Yan etkileri kişiye göre farklılık gösterse de iştahta artış ya da azalma, baş ağrısı, bulantı, endişe, kilo artışı, sersemlik, cinsel isteksizlik, halsizlik ve ağız kuruluğu gibi pek çok yan etkisi olabilmektedir.